Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bu videoda sizlere geçenlerde anlattığımız, yani geçen videoda anlattığım Instagram DM basma sitesi kurma videosundaki siteye SSL sertifikası alacağız arkadaşlar. Videomuz çok kısa olacak dostlarım. Hemen hızlı bir şekilde anlatıma geçelim. Evet dostlar, şimdi görmüş olduğunuz ekrandayız. Bakın, ilk başta gösterdiğim ekran burası. Buradayken arkadaşlar bakın burada Free SSL sertifikası var. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Size tavsiyem budur yani, gördüğünüz gibi bırakmayın. Şimdi buraya bastım olmuyor oluyor hesabı değil yani. İzleyin sonuna kadar. Buradan New SSL sertifika diyoruz arkadaşlar. Bakın. Buraya geldik. Yazıyoruz arkadaşlar domainimizi. Evet dostlarım, bakın şimdi buradan hangisini seçeceğimiz çok önemli arkadaşlar. Şimdi bununla almayacaksınız. Bununla da almayacaksınız. Bununla da almayacaksınız. Self Signed arkadaşlar. Bununla alacaksınız. Choose Provider diyorsunuz. Buradan Request Sertifika diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Request Sertifika dedikten sonra dostlarım buradan Show kısmında Private Key ile sertifika kısmı açılıyor. Burada arkadaşlar yapmanız gerekenler hemen tekrardan Home kısmına gelip kontrol paneline gelip burada şimdi dostlar aşağı doğru iniyorsunuz. Bakın burada SSL TSL var. Bu kısma geldikten sonra arkadaşlar Configure diyorsunuz. Bakın burada private key'imiz var. Burada görmüş olduğunuz private key'i arkadaşlar şöyle tutup hemen kopyala yapıştır diyorsunuz. Ondan sonra upload key diyorsunuz arkadaşlar. Bu key buraya yükleniyor. Daha sonra dostlar burada görmüş olduğunuz sertifika kısmından bunu da kopyalıyorsunuz. Bunu da buraya yapıştırıyorsunuz. Upload sertifika diyorsunuz arkadaşlar. Burası şöyle otomatik olarak oluyor. Bu uploadlara dikkat edin ama bak. Önce bunu upload diyorsunuz. Sonra da bunu upload diyorsunuz. Bunu bu şekilde yaptınız arkadaşlar. Hop, diğer siteye girdik. Bunu bu şekilde yaptınız. Daha sonra dostlarım bakın. 24 saat içerisinde buraya SSL sertifikanız gelecek. Hatta onu da şuradan takibini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada status var. Veriliş diyor. Burası aktif olacak arkadaşlar. Status kısmı aktif olduğu zaman yani 24 saat sonra falan oluyor. Hatta bak durum SSL sertifikası yüklendi diyor gördüğünüz gibi. Buraya 24 saatte yansıyor. Şu kısma yansıyacak. Burada kilit simgesini göreceksiniz.
Video bu kadardı arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Anlamadığınız yerlere aşağıda bulunan Discord adresimize gelip sorabilirsiniz. Dilerseniz abi hani ben o şekilde uğraşamam diyorsanız bakın burada görünen SSL sertifikasını otomatik olarak kur simgesine de basabilirsiniz. Yani ben bunu öneriyor muyum? Önermiyorum. Ki sizin gidip kendiniz atmanız daha mantıklı olur. Videonun altına yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.